Biz yeni performans sistemini aslında performans sistemi değil, stratejik yönetim aracı olarak bakıyoruz. Performans sistemini onun içinde gördüğümüz araçlardan biri. Stratejiyi biz OKR metoduyla yönetmek istiyoruz. Yönetmeye çalışıyoruz, yönetiyoruz hatta. Belli bir süredir bu uygulamaya geçmeye çalışıyoruz. Peyderpey geçişlerimiz oldu. Son dönemde de ciddi anlamda organizasyonun genelini buraya geçirmeye çalıştık. Sağladığı en büyük katkı başarıyı ve performansı görünür kılınması, hedeflerin align olması, aynı yöne bakması, ortak başarı kültürünü desteklemesi, şirketin başarısına en alttaki bir uzman yardımcısının, en üstteki CEO'nun katkılarını görünür bir şekilde hale getirmesi, ölçümlenebilir olması. Bunların hepsi çalışan performansını adil yönetme açısından çok önemli unsurlar. Biz de bu metodoloji yardımıyla bunu sağlıyoruz. Bir taraftan da başta dediğim gibi stratejik önceliklerimizde performans hedeflerine kadar kırıyoruz. Geminin rotasını da OKR ile belirlemiş oluyoruz. Teşekkürler.